Yine daha önce uyguladığımız çizgi takipleri burada kalından inceye doğru parmağımızı taşırmadan soldan sağa doğru başlatıyoruz. İlk önce bir elimiz soldan sağa doğru parmakları hareket ettirirken diğer elimiz sağdan sola doğru şeklinde de farklı varyasyonlarını çalışabileceğimiz bir çalışma sayfası. Farklı örneklerini yaptığımız için bu birkaç sayfayı geçiyor olacağım. Burada da parmağımızı ortadan başlatarak dışa doğru iki parmağımızı eş zamanlı olarak hareket ettirdiğimiz, çizgiyi taşırmadığımız ve eş zamanlı olarak bitirdiğimiz çalışma örneklerini görüyorsunuz. Bu çalışma sayfasında başlangıç noktalarından dışa doğru, içten dışa doğru daha dairesel hareketlerle ilerleyebileceğimiz bir çizgi takip egzersiz uygulaması. Burada da yine birbirine simetri olan farklı hareketleri yapabileceğimiz egzersiz uygulaması. Aynı şekiller üzerinde sağ ve sol elimizi kullanabileceğimiz gibi aynı renklerle de yapabiliriz. Örneğin mavileri tamamla. Sağ elin bir mavide, sol elin başka bir mavide olacak şekilde tamamla. Kırmızıları tamamla, sarıları tamamla diyebiliriz. Ya da ortadaki şekli sağ ve sol elini koyarak tamamlayabilirsin. Üstteki ya da alttaki şekli tamamlayabilirsin şeklinde çizgi takiplerimizi gerçekleştirebiliriz efendim.